Sevgili YouTube izleyicileri, hepinize merhaba. Bu hafta kanalımızda kanalın en çok seyredilen, en çok like alan, en çok hater alan, en çok yorum yapılan videosu çağrı merkezinde çalışan müşteri temsilcilerine on tavsiye videosundan esinlenerek çekmeye karar verdim. Şafak, onu şuraya bir yere koyabilir miyiz lütfen? Hala seyretmeyenler varsa seyretsinler. Çağrı merkezi sektörüne bilabedel bir katkıda bulunmak istiyorum. Belki regülasyonlarınıza tekrar bakabilirsiniz yöneticiler. Belki çalışanlarınızla paylaşabilirsiniz. Çağrı merkezlerinde kullanılan ve müşterileri çıldırtan on tane ifade ve kelimeyi seçtim. Belki ileride devam videosu çekeriz. Aklıma ilk gelenleri yazdım, onları paylaşacağım şimdi sizinle. Bir, ulaşım sağlamaktayım. Ee, başka? Ulaşım sağlıyorum ya da. Arkadaşlar, ulaşım sağlıyorum diye bir ifade var mı Türkçe'de? <laughs> Daha kötüsü ve çok yaygın kullanılanı. Kontrollerimi sağlıyorum. Yani şöyle düşünün. Evde anneniz soruyor. Yavrum işte ekmek bitti mi? Ya da eşiniz soruyor falan. Siz ona diyor musunuz kontrollerimi sağlıyorum? Türkçe'de kontrol etmek diye bir yardımcı fiille kullanılan bir eylem var. Kontrollerimi sağlıyorum diye bir şey yok. Bunu herhalde zaman içerisinde uydurduk sektör olarak diye düşünüyorum. O yüzden bunu bırakabilir misiniz? İki, anlıyorum ifadesini bırakabilir misiniz? Neden? Çünkü müşteri diyor ki o kadar böyle dilimize pelesenk olmuş ki her şey anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Ne diyor o zaman? Anlıyorsun, anlıyorsun da neyi çözüyorsun diyor müşteriler de. O yüzden en azından anlıyorum ifadesini empati yerine kullanmayın lütfen. Neyi anladığınızı söyleyin ve deyin ki müşterilerinize eee, çözümsüz kaldığınızı duyuyorum sizden, eee, ve şu anda kızdığınızı anlıyorum deyin. Çözümsüz kaldığınızı anlıyorum deyin. Neyi anladığınızı söyleyin, o daha iyi duyulacaktır ve müşteri deneyimine, e, etki edecektir pozitif yönde. Üç, neden iptal ettirmek istiyorsunuz? Aboneliğini, üyeliğini iptal ettirenlere soruyorsunuz bu soruyu. Genelde dış arama ekipleri falan da, e, çok sıklıkla soruyor. Şimdi bu sana ne cevabını doğuruyor. O yüzden yargılayıcı bir soru. Soru sorma sanatı videoları çektik. Güçlü sorular, e, videoları çektik. E, neden sorusunu böyle sorduğumuzda yargılama, suçlama içeriyor. O yüzden de, e, açıklama yapmak zorundaymış gibi de hissediyor karşı taraf. Şafak, onu da şuralarda bir yere koyabilir misin lütfen? Soru sorma sanatı videomuzu, güçlü sorular videomuzu. İptal kararına nasıl vardınız? Bir deneyim yaşamışsınız belli. E, tam olarak ne oldu sorularını sorarsanız daha içten ve formal ifadeler olmuş olur. Dört.
Şimdi satış yapmak için, eee, arıyorsunuz ve şöyle diyorsunuz: "Siz değerli müşterilerimiz için bir kampanyamız var." O kadar böyle ezber ve klişe duruyor ki ben bir müşteri olarak açıkçası nasıl değerliyim, neyde değerliyim falan bilmiyorum. En azından içtenlikle bizim şu kadar senedir müşterimizsiniz, abonemizsiniz, eee, bizimle birlikte devam ediyorsunuz, eee, ve o yüzden sizi bir kampanyamızdan faydalandırmak için sizi rahatsız ettim, sizi aradım falan derseniz, eee, daha içten gibi gelir, eee, kulağa. Beş. Evet, eee, yine müşterileri tetikleyen ifadeler. Sistem böyle, akış böyle, prosedür böyle ifadelerini kullanmayın lütfen. Gerçekten müşterileri, eee, öfkelendiriyor bu ifadeler. Çünkü çözümsüz olduğunu ve sizin, eee, ya yapacaklarınızın, eee, bir önemi olmadığını ya da çözümsüz kaldığınızı gösteriyor. Eee, sistem, akış, prosedür, eee, böyle ifadelerini kullanmayın lütfen. Altı. Bu da böyle birkaç senedir var. Geçenlerde bir eğitimde de paylaşıyordum. Müşteri satın almadığında satışçı olarak, eee, satışçı kimliğinizle takdir sizin gibi bir ifade kullanıyorsunuz. Çokça duydum bunu. Ne demek takdir sizin? Yani tabii ki, eee, takdir, eee, müşterinin. Sanki böyle şey gibi duyuluyor, müdanasızmışsınız. İyi tamam peki siz bilirsiniz falan gibi duyuluyor yani. Bunu kullanmayın diyeceğim. Yedi. Bu kendi içinde yani tabii, eee, çağrı merkezinde kalite ekipleri var, bir standartizasyon var. Onu, e, kaliteyi standartize etmek için kalite ekipleri kurulmuştur. Yani öylesine, eee, değildir, bir anlamı vardır ama zamanla herhâlde buradaki şeyi kaybetti burası. Eee, ağdalı konuşmalar var. Mesela kullanmakta olduğunuz, yapmakta olduğunuz gibi ifadeler. Basitçe yaptığınız desenize arkadaşlar. Yaptığınız, kullandığınız, başvurduğunuz gibi. Eee, basitlik bayağılık değildir. Sadelik bayağılık değildir, güçtür. Evet, eee, sekiz. Hımm. Az önce söylediğim gibi ya da anlatamadım sanırım gibi ifadeler. Şimdi az önce söylediğim gibi derken müşteriye ne demeye çalışıyorsun? Ya ben söyledim anlamadın, hani aptalsın falan gibi bir şey çıkıyor bunun altında. Alt mana var bu ifadenin altında. Anlatamadım sanırım. Yani anlamadınız demiyor ama onu demeye çalışıyor gibi. Yani bir dolaylı anlatım, eee, var burada. Eee, müşteriye karşı bir şey söylemiş oluyoruz. Bu ifadeleri kullanmayın. Dokuz. Şimdi müşteri kızmış, öfkelenmiş. Müşteri temsilcisi olarak diyorsunuz ki sakin olur musunuz? Şimdi sakin olur musunuz dediğiniz zaman daha fazla öfkeleniyor. En azından o duyguyu yansıtabilirsiniz. Ama önce dinleyin. Yani dinleyin. Şu anda hemen bir şey söylemeniz gerekmiyor. E, sonrasında, e, kızdığınızı duydum deyin. O bir rahatlama verecektir zaten müşteriye. on. Son madde.
Neden bizi daha önce aramadınız? Neden şubeye gidip, eee, eee, işte, eee, başvurmadınız gibi müşteriye suçluluk duygusu satacak ifadeler ya da kendisini yetersiz, eee, olduğunu düşünebileceği ifadeler kullanmayın lütfen. Biz sonuçta bir markanın, eee, aslında vitrini gibiyiz ve, eee, dediğim gibi müşteriler bizim emanetlerimiz. Bu emanetleri böyle, eee, hoyratça, eee, davranmayalım. Daha şefkatli bir yerden ifadelerimizi, eee, seçelim. Eee, formal olmanın yolu uzak, eee, ifadelerden geçmiyor. Hem içten hem, eee, formal ifadeler kullanabiliriz. Müşteri deneyimine olumlu etki edebiliriz. Müşteri kimliğinizle bu on maddenin dışında başka ifadeler varsa lütfen yorumlar kısmına bekliyorum. Umarım katkı sağlayıcı bir video olmuştur. Yorumlarınızı bekliyorum. Çok teşekkürler.